Merhaba arkadaşlar. Bugün size, bir dakika sesi biraz arttırayım. Şöyle. Arkadaşlar bugün size mouse imlecini nasıl değiştirebileceğinizi göstereceğim. Ee, ilk önce buraya gelip ee, neydi lan? <laughs> Ben de unuttum. Custom cursor. Custom cursor yazıyorsunuz. Sonra karşınıza bu çıkıyor. Tıklıyorsunuz. Buradan Google'a ekliyorsunuz. Ben Chrome'dan kaldır. Yapmayacağım tabii ki, daha önce ekledim. Sonra buraya giriyorsunuz. Burada size belirli şeyler olacak. Bende çok fazla var. Daha fazla imleç diyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. Buradan more diyorsunuz. Oradan hepsini ekliyorsunuz. Sonra da işte rahat rahat kafanıza göre takılın. Ninja Kaplumbağa'dan tutun Minecraft'a kadar her şey var. Movies, ya filmler falan da var bak. Bir korsan adını unuttum şimdi. Roblox, Piggy falan. TikTok vesaire, YouTuber. Şuraya bir beni koyaydınız iyiydi. <laughs> Ondan sonra bu Among Us. Az önce ben şunu kullanıyordum. Şurada bakın. Burada bu var. Neyse. Burayı kapatalım. Ee, bakın bu da benim ders programı ne? Şu derse gireceğim şimdi. O yüzden videoyu biraz kısa tutmaya çalışıyorum olduğu kadar. Geç burayı. Ne yapacağımdık lan ben? Ne yapacağımdık lan ben mi? Arkadaşlar bu arada neyse. Ee, Twitch hesabımı takip etmeyi unutmayın. Ve Discord'uma burası değil, burası değil, burası değil. Discord'uma katılmayı unutmayın. Arkadaşlarım, bazı arkadaşlarım var. Kuzenlerim, arkadaşım, arkadaşım, arkadaşım bine. <laughs> Ben yani. İşte katılabilirsiniz. Burada görüyorsunuz bir sürü şeyimiz var. Tabii ki ben kendime mahkum rolünü vermem. Neyse. Oturalım. Neyse işte. Öyle bir işte, öyle bir işte, öyle. Ne diyorum la ben? Neyse işte dediğim gibi sonra buradan giriyorsunuz uzantılardan. Tıklıyorsunuz buna. Buradan seçebiliyorsunuz. İstediğiniz gibi. Aha, show you. <laughs> Love. What? Ninja bak. Bak mesela. Ama bu, bu arada Google'dan başka hiçbir yerde kullanılmıyor. Haberiniz ola. Mesela şu an burada niye kullanılmıyor? Hiçbir fikrim yok. Neyse işte öyle. Hadi bye bye.